Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizlere. Oyunumuzun ismi Nimbusfall. E, Nimbusfall. E, nasıl okursan, daha doğrusu Nimbusfall doğru okudum da neyse. Kendi telaffuzumu sorgulamaya çalışıyorum. Oraya es geçelim. Oyunumuzun e, bu tatlı, şirin Atari müziği tarzındaki sekiz bit müziğiyle dinliyorsunuz. Zaten oyunumuz da bir çeşit Atari oyunlarına benziyor. Özellikle zamanında çıkmış olan ilk e, Atari iki bin altı yüz veya e, kaç vardı? dört bin sekiz yüz mü? İki tane Atari serisinin e, oyun grafiklerine sahip. Sonradan çıkma Atari'lerden bahsetmiyorum arkadaşlar. İlk Atari markasını çıkartmış oldu. Sonra zaten e, ismini Nintendo, Nintendo'nun N E S olarak bilindiği üzere çıkan Atari serisinden bahsetmiyorum yani. İlk çıkan Atari oyunlarının kalitesine benziyor. Ne demek istediğimi bir, biraz anlayacaksınız. Ee, şu tatlı müziği dinlerken ben bir ufaktan bir videoyu durduracağım. Yani emin, e, yüksek ihtimalle öyle bir şey olması lazım. Atari'nin ilk çıktığı, e, Atari'nin ilk popüler olduğu zamanlarda çıkan oyunlarına benziyor. Oyunumuzun ismi Nimbusfall, tekrar söyleyecek olursak ve buradan yapımcı firmaya teşekkürlerimizi sunalım. Oyunun anahtarlarını bizlere gönderdikleri ve bu, e, e, nasıl diyeyim, olana erişimi, bir dakika söyleyeceğim de, bu erken erişime olanak sağladıkları için, e, firmaya tekrardan teşekkürlerimizi sunalım ve lafı fazla uzatmadan başlıyoruz. E, umarım videoda seslerim meslerim bastırmıyordur. Bilgim yok. Sadece sesi açıp kapatma olayımız var. O yüzden bir şey diyemiyorum. Kusuruma bakmayın. İnşallah bastırmaz diyelim ve başlayalım. Ee, ve başlıyoruz. Oyunda dört adet, e, zorluk seviyeniz var. Kolay, orta, zor ve en zor olmak üzere. Bir de bunların üstüne turbo zorluk geliyor. Turbo'dan da kastı oyunu aşırı derecede yani, e, insane, zo-, en zor zorlukta açıp bir de turbo yaparsanız, ki turboyu aha, açıp kapatabiliyorsunuz da. Turbonun olayı genelde, e, çoğu oyunlarda oyunun zorluğunu ve oynanış hızını arttırarak, e, hızlandırmasıyla bilinir. Öyle söyleyeyim, turbo modu. Ama ben burada kolaylık olsun diye zaten ilk bakış çok bir esprisi yok. Kolay zorlukta oynayacağım. Tekrar bir videoyu durduruyorum. Evet, geldim ve başlayalım bakalım. Bir saniye şöyle bir çay yudumlamak istiyorum. İnşallah dediğim gibi ses bastırmıyordur. O konuda en ufak fikrim yok. Ve tek oyunculu dedik. E, adil zafer diyor. Oh no, olamaz diyor. on canınız oluyor. E, bunun için varım gibisine yazıyor. üç canımız oluyor. Veya demir adam olduğunda zaten demir adamdan da kastı. Yüksek ihtimalle biliyorsunuzdur. Mount and Blade, Bannerlord veya Warband oynadığınız zaman demir adam zorluğu var. Aynı oradaki zorluk gibi düşün işte. Bir canınız var. Biz burada beş olsun. Adil olsun diyelim. Ve başlıyoruz.
Diyor ki ben yalnızım diyor. A- e, ay benim e, benim ırkım tarafından yok edildi diyor. Exterminated yok edilme anlamını taşıyor. E, ben de diyor ki yani kendi ırkı artık bu karakterimizin bir ırkı varmış. Kendi ırkı buna ihanet etmiş ve ayı patlatmış. Bizim karakterimiz de bir adet kuleye saklanmış. E, gardiyanlardan kendisini korumuş. Benim görevim diyor ki intikam almak ve e, bana yardım ed... Ha, benim görevim intikam almak ve sen bana bu e, görevimde yardımcı olacaksın diyor. Ve başladık. Hadi gel e, ilk kişi ilk olanla bir kapışalım diyor. Bu biraz kolay olacak, kolay olmalı falan dedi ve ilerliyoruz. E, niye ilerlemiyorum? Ha. Kısaca şey gibi düşünün. Mortal Kombat'ta klasik tower mantığı var ya, biliyorsunuzdur yüksek ihtimalle Mortal Kombat oynadığınız zaman. Bir adet karakter seçiyorsunuz, dövüşçüyü. Dövüşçü de böyle kuleye tırmanır, e, en sondaki zirveye oynamaya çalışıyorsunuz. Aynı o mantık. Ve başlıyoruz. Genellikle bu tarz e, bölüm sonu canavarlarıyla kapışmanız mümkün. Onu söyleyeyim. E, ama ben bir dakika tuşları unuttum. Bir tuşları hatırlamam lazım. Heh, tamam hatırladım. Başlıyoruz ve sizi Atari müziğiyle baş başa bırakıyorum. Genel bir sessiz oynayış yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince Atari müziklerini dinleyin diye. Ki ben ee, aşırı derecede biliyorsunuz bu raddeye kadar Atari oyunlarıyla içli dışlı oldum. Çocukluğumdan, çocukluğumdan beridir. Çok severek, bayılarak oynadığım ee, güzel bir seridir yani Atari oyunları babında konuşacak olursak. Bu arada ee, W A S D ben onu da söyleyeyim sonra e, sadece müzikle baş başa bırakacağım. W A S D pardon yani W A S D diyorum da A ve D tuşları ileri geri yaptırtıyor. H, Hakkari'nin H'si kılıcınızla vuruyorsunuz. Fıt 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 yapıyor. J tuşunuz var, atılmanızı sağlıyor. Bir de bu e, arayüzde canımızın yani yeşil şu, hatta mouse'u imleci tutayım ben. O imlecin olduğu yerde sizin özel gücünüz oluyor arkadaşlar. Bu özel güç şöyle çalışıyor. Ee, bu canavarları ne kadar fazla vurursanız özel e, yük biriktiriyorsunuz ki görüyorsunuz bakın gri beyaz bir bar doluyor gördüğünüz üzere. Bu barı ne kadar doldurursanız birazdan e, büyük bir kılıç hamlesi yapacağız. O da bizim özel gücümüz oluyor. Tabi sürekli vurmanız gerekiyor. Ona da dikkat edin. Anında mor oldu. Bakın şimdi küt diye indirdim. Yani oyun tamamen böyle. Yüksek ihtimalle bölüm sonu canavarlarıyla kapışıyorsunuz. Aha yor- yorgun düştü. O esnada bayağı abanmamız lazım. Dur dur bak giderek bana vurma. Şöyle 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 hop kaçtım. Bir daha vur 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 vur. Al sana bir kılıç. Hop kaçtım. Ve oynanışta baş başa bırakıyorum sizi. Olabildiğince konuşmamaya çalışacağım. Dur hamlelerini bir izleyelim. Ölmezsek iyidir ama. Hayda giderek gene bir tane daha indirdi. Kaç.
Boşluk tuşu da zıplıyor. Onu söylemeyi unuttum. Kusura bakma, şimdi aklıma geldiği için. Hop. Hayda, öldüm. Neyse, ölsek de sorun değil. Canımız var. Bazen kontrol tuşları sapıtıyorum. Anda kazandım. Bence oyun çok eğlenceli. Denemenizi tavsiye ederim. Çift silah var diyor. İste-, seçim senindir diyor. Kısaca istediğiniz birini seçiyorsunuz ki istatistikleri burada mevcut. Kılıç kalkanınız var, e, veyahut da sopa, yani bildiğiniz çubuk var. Burada, e, atak, def ve vel diye bir şey. Vel ne olduğu hakkında ufak fikrim yok. E, büyük ihtimalle özel gücünüzün, e, gücü, yani gü-, güçlü olup olmamadığına ba-, bakıyor. Şu kılıç yeteneğiniz gibi düşünün. Ben burada kılıç kalkanı tercih edeceğim. Anında aldım. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere ve gidiyoruz. Hadi bir tur daha. Ve başlıyoruz. Ana, aşağı düşmeyin. Anam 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 aşağı düşebiliyormuş. Onu şimdi öğrendim. Bir tık geç oldu. Ben bu bölüme gelmemiştim. Sadece ilk bölümü oynayıp bırakmıştım da o yüzden söylüyorum. Aşağı düşmeyin yani. <laughs> Aklınızda bulunsun. Giderek canım gitti. Oo, sen nasıl bir şey yapıyorsun? Yerin dibinden çıkma da. Ha. Bak tuşları sapıttım yine. Bok gibi aşağı atladım. Mal gibi yani. Gibi diyorum. Bak gene tuş. Allah Allah. Elim iyi alıştı. Atılma tuşu, e, vurma tuşu yerine atılma tuşuna basıyorum. O sayede de canım gidiyor. Yere düşüyorum çünkü. Şöyle bir iki vuruş atalım. Oyunda bir de madalya, yani başarım sistemi var. Ee, yaratığı öldürürseniz şu sağ üst köşedeki kupa devreye giriyor. İşte bu yaratığı öldürdün diye başarım alıyorsunuz. Ama, e, sağ tarafta da bir şey daha var. O da ş-, e, oyunun zor zorlukta falan oynarsanız, e, kuru kafa başarımı geliyor. O kadar. Başka bir esprisi yok arkadaşlar. Ve sizi şu Atari müziği şöleniyle baş başa bırakayım. Çok dedim bunu ama, e, kusuruma bakmayın. Olabildiğince sessiz olmaya çalışayım. Ki, e, yine aklıma geldi. Sessiz olacaktım. Neyse artık iyi, iyice iş çığırından çıktı. Bir ara, e, yayınlarım esnasında size, e, eğer güzel bir emülatör bulabilirsem Atari yayını yapmayı düşünüyorum. Yani en bilindikleriyle, e, belki sizin bilmedikleriniz de olabilir. Tabii benim çağımı, yani Atari çağını gören arkadaşlar için. Tabii onu da altını çizmek gerekir. Bizim ülkemizde gerçek Atari yoktu. O da parantez içinde. Dur vurma.
Ki ben dediğim gibi bu e, Atari tarzına bayılırım. Contra, e, işte Mario. Mario zaten en bilindiği. Tetris. Te- aslında bakarsanız Tetris'i o kadar çok oynadığım yok ya. Tetris de biliniyor ama Tetris'i o kadar çok oynamışlığım yok yani, öyle söyleyeyim. Ve bu da ölmek bilmedi. Hadi öldürdüm. Ve kupamızı aldık. Şimdi bir videoyu durdurayım. Geldim, yaklaşık on dakika olmuş. Bir tur daha atayım isterseniz. Ee, ufaktan göstermiş olalım. Şimdi burada dev e, baltamız varmış. Bak gene tuşları sapıtıyorum ya. Allah'ım yarabbim. İkisi de aynı sanıyorum. Evet, aynıymış. O zaman şunu seçtim, Pikachu. Bu da baltam, baltam mı balyoz mu artık neyse. Sanıyorum e, bir de şey yok. E, farklı bir özel gücümüz yok. Hadi gidelim. Yani büyük bir kılıç hamlesi yapıyorsunuz, o kadar. Başka bir esprimiz yok özel güç olarak. Hadi bakalım. Oo. Anam. Bu ne? Ha, bu burada tiki maskeli herif. Oo, silahımızın gücü iyiymiş. Bu ne yapıyorsun? Kızdı bize. Ben sevdim bu baltayı, iyi vuruyormuş. Ok atacak galiba. Oo. Bu bölümlere gelememiştim ben arkadaşlar. İlk bölüm oynayıp bıraktım dediğim gibi derken kafa attım. Ha, bayıldı bayıldı bayıldı. İyi, aman aman. O böyle beyaz bir flash çıkıyor ya. E, o esnada yaratık bir an baygınlık geçiriyor ve siz o esnada vurabildiğiniz kadar vurmalısınız. Onu da söylemiş olalım. Ki ilk defa denk geldiği için söylüyorum bu bayılma olayını. Ben bildiğimden e, bu video çekme esnasında ilk defa denk geldik. Onu de- diyecektim. Bir türlü beceremedim söylemeyi. Kusura bakmayın. Şöyle abanayım. Dur dur dur, kızdı. Gel lan buraya, öl. Gel. Çi- ah kafa attım. Aa, Atari işte. Atari'de de dikkatli oynayacaksınız. Son piksel bile e, ucundan değseniz bile çalışıyor derken e, yalan söylemeyeceğim diyor. E, I'm not going to, to lie. E, it is best weapon in the game. Oyundaki bu karşımızdaki oyunun en güçlü silahıymış. Al ya da ben deliririm diyor. Kudururum sana diyor. Sinir olurum diyor. Almazsan diyor. Ee, şey yaparım diyor, sana kızarım diyor. Bizim ana karakterimiz bu yüksek ihtimalle. Bir tek bir tur daha videoyu durduracağım.
Evet, geldik, on iki dakika olmuş. Ee, hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz uzun olabilir bilmiyorum ama benim oyun bayağı ilgimi çekiyor zaten. Atari müziklerine biterim ben. O ayrı konu. Hadi bitiresiye kadar oynayalım. Bilmiyorum kaç kule var artık. Bu neci? Bakalım bunu çözmeye çalışayım şimdi. Vurdum. Anam gör, görmez oluyor. Oo, görünmez oluyor bu. Bunu bilmiyorum, ağzına sıçayım. O, o ne lan? Oo, bu güçlü bir şey lan. Dur. Dur o. Şöyle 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 abandım. Ha, ona, ondan zıplamam mı lazım? Galiba zıplayıp atılma yapacağız. Hop kaçtım. Ama sen çok güçlüsün be abi. Wolverine tipli. <laughs> Pençesi var ya, ondan söyledim. Dur vurma. Bekle. Ben sana vurayım, sen bana vurma. He he. Hop. Ha evet, zıplamak lazımmış. Tamam, bu hamlesini de öğrendim. Ama bundan kaçamadım. Mal gibi orada kaldı bu çünkü. Hop. Heh. Ya bence size tavsiyem e, atılma tuşunu özellikle e, H'deki, yani Hakkari'nin H'sindeki vuruş tuşu kalsın da size tavsiye e, atılma tuşu, yani J'deki tuşu e, imkanınız varsa ve e, elinizi alıştırırsanız Shift'e almanızı öneririm arkadaşlar. Ben tuşları sapıtıyorum. Size tavsiye, oynayacaksanız şayet bu oyunu. Yani Shift'e almanızı öneririm. Yani en iyisi o olur derken gene kafa attım. Atılacak yerde gördünüz. Aha bayıldı bayıldı bayıldı. Ama vuramıyorum ki. Kaç. Bak kıçımdan değdirdi. Atari'nin de böyle dez- şeyi var işte. Dezavantajı var. Son piksel olayı çok de- deli dehşet işliyor burada. Haberiniz olsun. Zaten Atari oynayanlar için konuşuyorum. Hani Atari oyunları oynayan için. Yoksa e, ülkemizde dediğim gibi Atari bulunmadığı için bir şey diyemiyorum. Yani çakması vardı açık konuşmak gerekirse. Özellikle e, benim halen daha e, evde durur. Controland isimli bir marka var. En ünlü, bizim ülkemizde en bilineni Controland'tı. Haberiniz olsun. O, o halen daha duruyor yani. Arada böyle canım sıkılınca açıyorum. E, ne bileyim Contra oynuyorum. Ondan sonra Battle, Battle City, yani herkesin bildiği o tank oyununu oynuyorum. E, başka şey var. Gerçi çoğunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ice Climber var. Böyle e, bir tane Eskimo karakterini canlandırıp e, tepelere tırmanıyorsunuz. Ice Climber da bayağı eğlencelidir. Contra'ya zaten diyecek lafımız yok. Ve şunu da bir ağzına bir tüküremedik gitti. Ha, öl git. Tamam, bunu da kestim.
Hmm. Diyor ki kalkan verebilirim diyor ya da çift kıç, e, kıç diyorum, tövbe tövbe. Kılıç verebilirim diyor. Ama tekrar bir video duracağım. Evet, geldim, on beş dakika olmuş. Ben burada tercih yapmasam, e, şey izin veriyor mu acaba? Yok, vermiyor. İlla bir tercih yapacağım diyor. E ne alacağız? Çift hançer bir tık iyi gibi ama bu vel dediği şey ne oluyor bilmiyorum ya. Hız. Ha tamam, çözdüm. Saldırı hızı arkadaşlar. Velocity, yani e, İngilizce'deki velocity kelimesi Türkçedeki hız. Yani daha doğrusu hız dediğim e, sürat anlamında da burada e, fiziksel terimlere takılmayın. Hız diyelim biz. Buradaki hızın mantığı saldırı hızınız. O yüzden bunu aldım. Aa, büyü mü oldu lan? Ha, bu ne? Aa, bu değişik bir şey. Ben kalkan gibi bekledim. İşte şimdi gerçekten öldüm diyor bizim karakter. Ufak bir video durması, başlıyoruz. İşte şimdi de şimdi gerçekten öldüm diyor. Bakalım ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz? Oha, bir tane kılıç gelmiş. Kılıç neymiş? Ağzına sıçayım, dalga malga vuruyor. Sen kim köpek lan? Dur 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 dur. Ama seni... Oh. Aa. Bak bunun hamlelerini bilmiyorum. Ama Hakikat karakterin dediğini doğrulayacağız galiba. Gerçekten şimdi gerçekten öldüm dedi ya. Yani biz buna vuramıyoruz ki. Keşke çift, çift hançer seçeymişim. Hasarda düdük kadar. Ha, öldüm. Dur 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 dur. Ne yapacak bu? Sadece tepeye vurabiliyorum ya. Aa, dur, ne yapıyor bu? Ağzına. Of, sonunda. Dur. Ne yapıyorsun? Ba- bayılıyor mu? Ne oluyor? Hareketten ne oğlum? Bana bir şey söyle. Hayır. Öldüm. Son canımız. Evet, belki e, şansımız yaver gider de kesmeye çalışırız. Ne diyeyim? Abanayım şöyle bir şeyler. Dur. Of, son anda kaçtım. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Özel güç çaktım. Aha, bayıldı. Abana bana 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 bayıldı. Güzel. Birkaç tane daha oturtturdum. Hop. Çok güzel kaçtım. Dodge. Dodge adam. Dodge adam. Hop kaçtım. Hehe. Ne yapıyorsun lan kılıç kafa? Kılıç adam. Kılıç adam. O ne? Ha. Üstümüze uçacak şimdi. Uuu, bunu beklemiyordum. Bir daha yapacağım bunu. Dur kılıç adam. Kılıç adam dur. Abandım sana bir özel güç. Çak diye indirdim. İyi. Son bir canımız kaldı. O balyoz geldi. Bu e, silah yavaştır ama e, bizim canımızı arttırır diyor karakter. Alalım. Hadi bir son bu bir tur daha.
Aa, balçık geldi. Abandım bir tane. Oo, o ne? Kafatası mafatası bir şeyler fırla. O ne lan? Ağzına sıçayım. Balçıktan da iskelet çıkmasını beklemedim. Ölüyor mu peki sen? Ha, kesebiliyoruz da. Tamam. Ha, şişiyor mişiyor. Bu ne ya? Ha, onu yapınca iskelet çağırıyor. E bu ne? Kılıç kullanan iskelet. Anladım. Ha, olduğunuz yere kılıç hamlesi. Yere kılıç vuruyor. Anladım. Bir esprisi yokmuş. Kaç. O kılıç ne? Kaldı orada. Allah Allah. Kaç. Ha, bir iskelet daha geliyor. E bu kolay gibi be. Özellikle kılıççı iskelet geldi mi işimiz çok rahat. Kaç. Tamam tamam, ben bunu döverim. Diyormuşum bir de ölüyormuşuz. Nasıl ama? Ama e, hasarımız çok yok ya. O konu... Aha, bayıldı. Abandım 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 abandım. Tamam. Bir tane bir iki daha vuruş atayım. İskelet atıyor galiba. İskelet attı. Okçu. Ha, okçu çok sıkıntı. Okçu olmasaymış iyiymiş. Tamam, okçuyu da kestim. Kaçtım. Nasıl lan o? Bak son piksel gördünüz mü? Normalde değmemesi lazım ama işte konu Atari oyunu olunca malum değebiliyor. O ne? Ve ölüyorum. Aa, bu yanlamasına vuruyor. Bu iskelet de farklıymış. Kaç. Aban. Dur, bir tane daha iskelet attı. Şöyle abanayım da bir özel güç çakalım. Al bunu. Bak bak bak. Direkt o da vuruyor. Tamam. Aban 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 vur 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 vur. Ne, ne, ne gibi e, şey oluyor, baygınlık durumuna sokuyorsunuz bilmiyorum. Yani bayıltıyorsunuz karakteri. Ama ben silah almadan geçemiyor muyum ya? İlla silahımı değiştiriyor bana. O olayı sevmedim. Neyse. Oyunun özünü anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir dakika, exit desem. Heh, tamam, ana menüyü alıyormuş. Yani oyunun özünü anladığınızı düşünüyorum. Ee, kulenin sonuna kadar zirveye oynamaya çalışıyorsunuz. Bildiğiniz Mortal Kombat'taki kule mantığı aynı, birebir benziyor. Farklı, farklı bir esprisi yok yani. Ee, kule modunu oynarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız diyelim. Benden bu bölümlük ilk bakış olarak bu kadar. Nimbusfall'u göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.